Sivilcelerin neden olduğu izler, kırışıklıklar, çatlaklar, kesik izleri ve belki de basit ameliyat izleri.
Regenera la piel increíblemente.
Artık tüm bunların çözümü Ellezza olabilir desem. Üstelik evinizin rahatlığında ve çok ucuza. Bugün pek çok insan Ellezza'dan faydalanmaya başladı bile. Bu yeni buluş bir zamanlar imkansız olduğu düşünülen birçok cilt probleminin çözümünde etkili oldu. Bu krem, sivilce ve cilt lekeleri gibi sorunlarla savaşmanıza yardımcı olabildiği gibi yara ve yanık izlerinden şikayetçi olan insanların sorunlarını hafifletmesine ve izlerin gözle görülür bir şekilde azalmasına yardımcı olabilir. Çeşitli nedenlerle yüzünüzde oluşan lekeler, sivilce izleri ya da basit yanık yara izleri, belki de ameliyat izlerinden bahsediyoruz. Kim o her zaman saklamak zorunda olduğu görüntülerden kurtulmak istemez ki? İşte karşınızda Ellezza. Yüzünüzde ve vücudunuzda oluşan izlere ve lekelere iyi gelebilecek mucizevi krem. Cildin yaşlanma sürecini geciktirme etkisine de sahip olması ve kısa sürede mükemmel sonuçlar vermesi Ellezza'yı sağlıklı ve daha genç bir cilt için en önemli seçenek haline getiriyor. Siz de böyle bir değişimi yaşamak, cildinizin yenilenip canlanmasına yardımcı olmak istiyorsanız çözüm çok basit. Telefonu elinize alın ve hemen siparişinizi verin. Üstelik bu kremi denemeye karar veren herkese bir sürprizimiz var. Ellezza siparişinizi verin, otuz gün boyunca dilediğiniz kadar kullanın. Eğer fayda göremediğinizi düşünürseniz hiçbir gerekçe göstermeden ürünü iade edebilirsiniz. Ürün bedeli size geri ödenecektir. Ama durun, henüz bitmedi. Bizi aradığınızda birden fazla Ellezza siparişi verdiğinizde faydalanabileceğiniz indirim imkanlarını sormayı unutmayın. Bu fırsat kaçmaz. Hemen, şimdi arayın.